Oh, that's good. Don't fail me now.
Ver bakalım. Haydi bakalım artık bir şey çıksın düzgün ya.
Oh, thank God.
Bir şeyler çıktı, işimize yarayacak sonunda.
Ready to celebrate.
Şimdi mi gelecek? Let the game begins o zaman. Oha. Şey, joystick titremeye başladı. E, şurada bir şey görüyorum şu anda. Oha, bu ne lan? Oha, bu ne? Hadi lan. Bu ne anasını satayım böyle? Kaç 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 kaç. Yalnız bu bayağı babaymış ha. Bu ne lan böyle, bayağı artık mutasyonun babasına ulaşmış yani. Oha oha. Mutasyonun babası olmuş bu. Evet evet valla. Vallahi Resident Evil olmuş ya. Allah. Şurada bir yol var. Allah. Biraz balta zamanı. Oha oha. O zaman dalıyoruz mu? Hayır. Lav silahım yoksa gel. Neredesin lan? Al lan al al. Oha ne oluyor lan?
Hayır. Kaç. Of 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 of. <laughs> Adam bölünmeyi buldu gerçekten de. Ne oluyor lan? <laughs> Adam orada kendisini çıkarttı ama şey. Kaç, kaç lan. Oha, kaçamıyorum ki direkt. Dur bakayım, şu yandaki kapıdan direkt kaçmaya çalışacağım bu defa. Herif çünkü yakaladan da gittin yani, hiç şansın yok. Flamethrower. Hayır lan. Kaç lan. Mermi bitti. Ulan. Koş. Şu silahı değiştirmem lazım. Lan. Şu şeyi istiyorum ya. Silahı değiştiremedim bir türlü. Ha. Yok arkadaş. Silah buna gerçekten şey, <laughs> şey etki etmiyor. Some infected emit cross, corrosive clouds that deal damage over time. Zamanla şey verir diyor sana. Bence şuna bomba atayım birkaç tane yani. Şu pipe bomblardan sallayalım. Ulan çık önümden şimdi. Loot yapacağım çünkü şey yok. Bu herif de ölmüyor ya. Ulan. Herife baksanıza. Mermim yok ondan. Oo. Evet, gerçekten öpücük vaktiymiş ya. Ben bu kadar şey olacağını tahmin etmemiştim. Zorlu. Bir daha diyelim. Buna zaten kaçmadığın zaman hiç şansın yok bu arada bak. Direkt yakalayınca bitiriyor seni. Şu küçüğü mü öldürmek lazım önce? Ne yapmak lazım bilmiyorum da. Şuradan direkt kaçacağım tekrar. Lan!
Şimdi dur, pipe bombları atalım şuna. Lan çık önümden, şimdi dağıtacağım beynini ya. Oo. Veledi öldür eğlencesi. Veledi de öldüremedik ki şu ana kadar. Allah belanı. Şimdi şuna geçelim tekrardan. Ulan. Çok fena Velede salça olduk <laughs> abisini çağırdı diyor bak. Dur bakalım. Gel lan velet. Ulan sen buradan mı geldin? Ulan bir rahat bırakın beni ya. Bu arada bombaları tükettik. Şurada üç beş bir şey bulalım bari ya. Mermi yok vallahi, evet. Şu normal silaha dönüyorum biraz. Bununla tarı şey vuralım. Ulan. Çekil lan önümden. Ya bu silah da hiç şeyli değil. Mekan kalmadı la kırıla kırıla. Hayır. İlkin şu an labda gelecek o bir saat sonra falan. Tekrardan şuna dönelim bari, üç beş yakalım ya. Ki yakamıyoruz. Um, taramalıya geçeceğim olmazsa şu müsait bir yerde. Şu. Lan. Öldüm mü lan sonunda?
Good riddance.
Öldün mü lan şerefsiz? Allah Allah ya. Cephanem kalmadı senin yüzünden. Halimiz kalmadı burada ya. Dönmekten. Lan o kadar öldüm bari bir şey var ya. Bunca yıldır yaşıyorsun burada. İnsan bir koleksiyon falan yapar. Silah koleksiyonu yapar ya. Evet, sonunda indirdik de gerçekten sağlammış eleman. Health'imiz ne durumda? Bir health yapalım. Öpücüğü aldı valla. Sen ölmedin mi lan hala?
Alive.
Bence de. O küçük velet hala ayakta bu arada. Şurada bir şey vardı. Bir yap-, yapabildiğimiz bir şey varsa onlara bakalım. Şunu yapabiliyoruz. O burada bayağı bir şey varmış. Ver acı ver. Ne varsa ver. Şurada da bir şeyler var. Oo. Adamlar ama bayağı bir cephane koymuşlar aslında da çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor ya mekanda. Gerçekten de çok iğrenç bir yer. Ya oyunda gerçekten belki de ilk kez biraz tırstım yani. Ben de seviyorum da etraf biraz karanlık olsa daha çok seveceğim. Çünkü şey ekran parlıyor. Zaten karanlık, hiç, hiçbir şey gözükmüyor ya.
Great.
Bize yol mu gösteriyor? Ne yapıyor bu şerefsiz? Şu tüfeğe geçeyim de bari. Bir şey olursa kalp krizi geçirmeyelim şurada karşıdan gelen bir şey olursa. Şu anda bakın havalandırmalardan gidiyoruz. Biz buraya kıçı bok anasını sattığımız şerefsizine bak ya. Kıçı boklu o kadına şeyi alalım diye geldik ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bütün mermi kusacağım sana şerefsiz.
Bir de ışığı kapatıyoruz ya.